Merhabalar sevgili dostlar, Arkana Tarot'la geleceğe yolculuğa hepiniz hoş geldiniz. 19-25 Mayıs haftasında, yepyeni haftada hayatınızda sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar neler yaşayacaksınız? Detaylarıyla şimdi videoda görüyor olacaksınız. Lütfen uyumlanınız ve odaklanınız rica ediyorum. Aramıza yeni katılan sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar, sizler de hoş geldiniz kanalıma. Henüz takip etmiyorsanız lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olun. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı, takiplerinizi, paylaşımlarınızı, desteklerinizi esirgemediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Alver dengesini koruyan herkese yürekten teşekkürler. Destekleriniz çok önemli bu arada. Ve sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar, kanalımdaki videoları güneş, yükselen ve ay burcunuza göre izlemeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Böylece benim rehberliğimde hayatınızda bir nebze de olsa kendi yolunuzu bulmaya yaklaşmış olursunuz. Evet, şimdi yepyeni hafta. 19 Mayıs 25 Mayıs haftasında neler yaşayacaksınız bakalım sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar. Evet, dolunayın bir ertesi haftası. Halen dolunayla ilgili, yani o haftaki videoyu izlemediysen lütfen onu da izle, onu da söyleyeyim. Bu yeni haftada bir önceki haftaki yaşanan dolunay senin hayatında bir etki yaratmış. Nasıl bir etki yaratmış? Çalışma hayatında, para konularında, arkandan dönen dedikodularda ve resmi işlerinde açıkçası bazı etkiler yaratmış. Bu yeni haftada geçen haftanın etkilerini yaşamaya devam edeceksin. Rüyaların devam edecek, bazı şeyleri gerçeklikleriyle sana göstermeye, sezgiler yüksek seviyede olurken iç sesinin özellikle dinlenmesi konusu çok önemli olacak senin adına. Bazılarınız tarot baktırmak istiyor, geleceği görmek istiyor. Bu konuyla ilgili benimle iletişime geçebilirsiniz tabii ki. Ve üretken olacağınız, daha çok açıkçası istekle, şevkle ve çok güzel enerjilerle birlikte hayatınızı üretken bir seviyeye geçeceksiniz. Ya elle ürettiğiniz bir şeyden para kazanacaksınız. Çalışıyorsan belki bilgisayar başından, masa başı işin var ya da üretim bandı gibi bir yerlerde çalışıyorsun, bir şeyler üretiyorsun sonuçta. Bunun üzerinden de yeni fikirler geliştirerek yaratıcılığın çalışacak fazlasıyla ve sen onun üzerinden de para kazanacaksın.
Şimdi bu yepyeni haftada arkandan ne kadar dedikodu dönüyorsa, gizli işler varsa, kimler konuşmuşsa, aldatmaya çalışmışsa, sana ihanet etmişse hepsi gün yüzüne dökülebilir. Açıkçası sen zaten sezgilerinde ve rüyalarında bunu görüyor olacaksın ama sen de bunları belki de işleyeceksin, belki gelecek birileri sana söyleyecek ya da belki de arkandan dönen işleri ortaya çıkmasıyla açıkçası saklanan sırların dökülmesiyle sen kime nasıl davranacağına, artık hayatını kiminle devam ettirip ettirmeyeceğine, resmi işlerin varsa bunlarla ilgili karar verme sürecine gireceğine, mahkemen varsa ya da açmayı düşünüyorsan bununla ilgili açıkçası arkandan dönen işler olduğunu tespit edip belki mahkemede soluğu alabilirsin. Bazılarınız ise bazı konularda oyalandığını ve bazı konuların kendisinden saklandığını fark edip bunu kendisi ele alabilir, evrakları tanzim edebilir, başvuru işlemlerini kendi bizzat devreye alabilir. Bazılarınız için ise bu yepyeni hafta özellikle diyecek ki sen bir şeylere çaba gösteriyorsun, üretken olmaya çalışıyorsun, yenilik katmaya çalışıyorsun ama bu süreçte açıkçası ya fikirlerini çalmaya çalışıyorlar ya da işine balta vurmaya çalışıyorlar. Sen de burada herkese resmi davranmayı, kendi hakkını aramayı, bir şekilde de kendinle ilgili yaptığın yeniliğe belki de tasarımsal boyuta getirmeyi düşünebilirsin. Bazı koçlar kendi hayatlarında reenkarnasyon dönemi gibi sankiden böyle bir yeniden dönüş, böyle yaşama, tekrardan başlama durumları, yeniden doğuş durumları yaşayabilirler. Bunlar kiminin mahkeme sonuçlarıyla olacak, kiminin kendi hayatlarıyla ilgili verdiği bir kararla birlikte olacak, kiminin ise açıkçası bir başvuru süreci, belki bir okula başlayacaksın, hayatını değiştireceksin. Bir işe başlayacaksın, hayatını değiştireceksin. Karar mekanizması çok önemli olacak. Bir şeyde karar kılacaksınız görünüyor. Ders çalışanlar, sınav temposunda olanlar ve bu döngü içerisinde var olanlar içinse diyebilirim ki sınavlarda başarılar elde edeceksiniz. Ama özellikle hazırlandığınız bir sınav konusu varsa ya da bir sınava hazırlanıyorsanız ki önümüzde üniversite sınavları var. Bununla ilgili hileli bir olayını içerisinde birileri seni çekmeye çalışabilir. Bu konuda dikkatli olmalısın. Şimdiden sana söyleyeyim. Başka hangi konular var? Sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu koçların Bu yepyeni haftada 19-25 Mayıs haftasında neler yaşayacaksın? Şimdi içinde doğan hislerle biriyle arkadaşlığını bitirebilirsin. Bir ilişkiyi bile bitirebilirsin. Net ve güvenli bir karar alacaksın. Aniden şak diye bu kararı kendin veriyor olacaksın. Ben bu işi yaparım, ben bu işte başarılı olurum diyecek bazılarınız. Bazılarınız kendi kariyer hayatıyla ilgili olarak bir karar alacaklar açıkçası. Bir de para konuları ile ilgili oyalandığınız, aldatıldığınız, halen daha tarafınıza ödenmeyen bazı paraların niye ödenmediği ile ilgili sırlar ortaya dökülecek. Saklanan paralar ortaya çıkacak. Bir yerde biriken bir miras var belki tarafınıza halen gelmedi. Yıllardır dediniz ki ya orada öyle bir para yok, öyle bir miras yok belki dediniz ama belki de bazıları aldı yedi ve haberiniz bile yok. Bu bile öğrenilecek bazılarınız açısından, onu söyleyeyim. Hak edişin daha tarafına gelmediyse işte bu yeni haftada halen daha hak edişini alamayanlar için tekrardan tarafına dönüş var. Birikmiş bir paran tarafına dönecek. Sen hakkını, emeğini alıyor olacaksın. Bazı konular aslında ayyuka çıkıp orta yere dökülünce burada hayatınla ilgili olarak kendini daha korumaya almak, sevdiklerini korumaya almak, kendini güvenli ortama taşımak, bazılarınız ise resmi bir kuruma başvurup hakkını aramak, daha böyle belki de güçlü kanatları olan, başka yerlerle bağlantılı olan güçlü insanlarla bağlantıya girmek, onlara sığınmak. Bazılarınız ise güçlü kurumlara ve resmi kurumlara sığınma ihtiyacı duyacaklar özellikle. Ve nafaka işlemlerin devam ediyorsa ve halen daha nafakanı alamadıysan, çocuk parasını alamadıysan, bir şekilde evlilikten doğan bir paran varsa işte bu pratik bir şekilde çözülecek. Uzayan mahkemen varsa pratik bir şekilde çözülecek. Burada özellikle kendi resmi işlemlerini yapmak, hakkını doğrudan aramak ya da eğer ki bir avukat aracılığı ise doğru avukatı bulmak konusu diyebiliriz bazılarınız açısından görünüyor. Ve ayrıca sınav döngüsünde bazılarınızın hazırlandığı sınavlarla ilgili bir yere ekstra para ödeyeceksiniz, başvuru ücreti ödeyeceksiniz. Bir eğitim giderinin karşılanması durumu var. Bu işin çözümünü sağlayacak, kolaylaştıracak. Onu da söyleyeyim. Evet, başka hangi detaylar var? Şimdi detaylara doğru ilerleyelim birlikte. Sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçların yepyeni haftada başka neler olacak hayatınızda? 19-25 Mayıs haftasında. Bakalım başka neler varmış.
Hayatında neler kendini gösterecekmiş? Bir görelim bakalım. Sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar. Özellikle diyor ki mücadele ettiğin, savaştığın, istikrarla bazı konularda devam ettiğin, direnişe devam ettiğin konularla ilgili geçmişte bu savaşı neden vermedim? Geçmişte bu mücadeleyi niye göstermedim? Geçmişte bir yerde alacak param vardı, hakkımı niye aramadım diye bazılarınız hayıflanacak. Bazılarınız da geçmişte gösterdiği çabanın karşılığını neden alamadı diye hayıflanacak bir şekilde ve ya da göstermeseydim diyecek. Keşke bu çabayı burada göstermeseydim. Kimi diyecek ki o evlilikte o çabayı göstermeseydim. Kimi de mirasta diyecek ki keşke zamanında hakkımı arasaydım. Şimdi açıkçası biraz üretkenlikte bir zaman kendini kaybolmuş hissetmişsin. Yolunu aramaya çalışmışsın. Bu hafta o yol açılıyor senin adına. Kariyerinde, para kazanma araçlarında bir kayboluş yaşandıysa bir umut ışığı belirecek ve orada yol açılacak. Senin bundan önceki hafta eğer ki akışta kaldıysan, uyumlu davrandıysan, bir şeyleri diretmediysen akış haftan devam ediyor. Yine devam et. Sakın rutinini bozma. O hak sana dönüp gelecek açıkçası. Bir şey yarım kalıyor olabilir ama daha iyisi olacağı içindir. Bunu unutma. Şimdi gizli kapaklı olaylar derken, birileri arkanda iş çevirir derken, birileri sana ait olan bir şeyi başka bir yere taşımış, senden götürmüş olabilir. Bunu öğreneceksin. Birileri senden gizli seyahat yapmıştır. Bunu öğreneceksin. Birileri gizli taşınma planları yapmıştır. Bunu da öğreneceksin ayrıca. Ve bazı koruma hakları ve yasalarla ilgili bilgiler araştıracaksın. Kendi hakkını nerede arıyorsan sen bu hafta. Akıllı bir hamle yapacaksın. Akıllı hamleyi yapınca hayatında liderliği ele geçireceksin. Ve liderliği ele geçirdiğinde işte her yönden karar mekanizmalarıyla birlikte hareket ettiğinde şans senden yana olacak. Cesur olacaksın. Kontrolü ele geçireceksin. Kararını net vereceksin. Ve belli bir zamandır koçlarda Ocak, Şubat ve Mart aylarında biraz kendi kabuklarına çekilme durumu olmuştu. Ve kendi kabuğuna çekildiğin devrede sen açıkçası bir uykuya yatmış gibi hissediyordun kendini ya da sağlıksal açıdan bazı şeylerden belki geçiyor olabilirsin ama şimdi o süre bittiği için diyorum ki kendini derleme, toparlama, fiziken kendine bakma, ruhsal olarak kendinle ilgilenme sürecin senin için bu hafta başlıyor. Bazılarınız Fizik anlamında kendi hayatında daha belirgin görünebilmek, hani mesela fiziksel değişiklik yapmak için para harcayabilir. Eğitimini aldığın bir konu vardır, belgelendirilmemiştir, belgelendirilebilir. Eğitimini aldığın bir konuyla ilgili belki daha önce hiç çalışmadın, çalışmaya başlayabilirsin. Belki de eskiden çalışıyordun, sonra ev hanımı oldun ya da işe ara verdin. Şimdi tekrar kendi hayatında paranı kazanmak ve açıkçası da hayatına biraz daha öncelik katmak, kendini ön plana koymak ve çıkartmak, öncelik olmak istekleri hayatında var olacak bu hafta senin adına. Geçmişte de bazı şeyleri zaten pişmanlığını yaşamışsın. Hani niye eğitim anlamında tam iyi bir eğitim almadım ya da aldım ama belgemi niye tamamlamadım diye de bazıları hayıflanacak. Peki sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar, aylardır hayatında geçtiğin 2024 Eylül'den beri sıkıntı duyulan konular şifalanmaya başlayacak. Evet, doğrucu Davud'u dokuz köyden kovuyorlar ama senin de özelliği bu doğruları söylemek. Ve insanlar senin doğru doğru artık söylediğini kabullenip sana doğru dönüş yapacaklar. Şifanın ve iyiliğin sende olduğuna, çalışma düzeninin, disiplinin sende olduğuna bilip sana dönecekler. Bu bir. İkincisi. Sağlık problemleri yaşıyorsan bunlarla ilgili şifalanma süreci içerisine gireceksin. Bir rutin belirlenecek hayatında. Beslenme, uyku, belki spor olabilir. İşte eskiden sana iyi gelen bir alışkanlığı tekrar geri çevirebilirsin ve hayatına onu tekrar alabilirsin ve tekrar rahatlayabilirsin gibi görünüyor açıkçası. Ve bu süreç hayatında önümüzdeki Eylül'e kadar bile devam edecek gibi de görünüyor. Bir rutin, bir düzenin içerisine doğru sürükleniyor olacaksın. Açılımlarım anlık ve ileriki zamanlıdır. İzlediğiniz haftanın etkilerini özellikle iyi düşünün. Bazı izleyicilerim güzel notlar alıyorlar. Onu biliyorum, söylüyorlar ve sonraki aylarla da ilgili bilgiler veriyor oluyorum. Söylediklerim o an o hafta değil ama etkilerini kesinlikle yaşayacaksınız. Önemli olan iyi tahlil edin. Bu yüzden güneş yükselen ve ayınızı izledikten sonra önümüzdeki zamanları da benim rehberlerimi zaten çözüyor olacaksınız. Ne diyoruz? Etrafınızda her zaman size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle kendinizi ön plana koyacağınız, gerçeklerin ortaya çıkacağı, kariyerde yükseliş, pişmanlıkların son buluşları ve güzel rutinlerin de hayata akış sürecinin başlayacağını şimdiden söyleyebilirim sizin adınıza. Ve ne diyorum her zaman? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.